Kıymetli kardeşlerim, özgürlüğe çağrı aslında eğer gerçek bir özgürlükse öze çağrıdır. Öz dediğimiz şey de alemlerin Rabbi olan Allah'ın insana kodladığı fıtrat dediğimiz o temel hakikattir. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadis kitabında, Buhari'de, Müslim'de başta olmak üzere birçok hadis kitabında hepinizin çokça duyduğu bir hadisi var. Efendimiz buyuruyor ki her doğan fıtrat üzere doğar. Orada İslam fıtratı diye bir şey de yok. Doğrudan Efendimiz hadislerin bazılarında fıtrattır. Onu biz sonra İslam fıtratı diye düzeltiriz ya da daha doğrusu öyle anlamaya çalışırız. Haşa Efendimizin sözünde bir düzeltme yapma hakkımız hiçbirinde yok. Öyle anlarız. Her doğan fıtrat üzere doğar. Sonra o doğan çocuğun annesi babası onu Yahudileştirir, Hristiyanlaştırır, Mecusileştirir, müşrikleştirir. Artık o anne ve baba hangi din mensubuysa, hangi düşünceye inanıyorsa çocuğu da ona göre değiştirir. Ama o çocuk anne ve babası nerede olursa olsun, ister bir İslam beldesinde Müslüman olan anne ve baba olsun, ister Müslümanların azınlıkta olduğu Kanada'da, Amerika'da, işte Rusya'da, başka bir yerde Müslüman olmayan başka din mensubu olan anne ve babalar olsun, ama her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Şimdi bu hakikati İslam nazarlarımıza veriyor ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu beyanıyla biz bu fıtrat kelimesinin üzerinde çok ciddi bir biçimde durmak durumundayız. Aslında fıtratla özgürlük arasında, fıtratla hürriyet arasında inanılmaz önemli bir bağ var. Nedir o zaman fıtrat? Çok önemli şeyler söylenir de birkaç şeyi ben bu vesileyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Fıtrat dediğimiz şey insana kodlanan ilahi bir programdır. Allah her insana bu ilahi programı kodlar ve bunu hazır bulur. Hazır, yani bunun için bir çaba sarf etmez. Bir çabayı ya bozmak ya korumak için ancak verebilir. Yoksa Allah her insana hadiste de beyan buyurulduğu üzere bu ilahi programı kodlar. İkincisi, fıtrat dediğimiz şey insanın fabrika ayarlarıdır. Aslında Allah o fabrika ayarlarını bize kodlatarak, kodlatarak hayata bizi başlatır. Üçüncüsü, o fıtrat yaratılışın, hayatın ve varlığın değişmez yasalarıdır.
Dördüncüsü, fıtrat insana bahşedilmiş çok önemli ilahi bir ikramdır. Gerçekten öyle, her bir cümle için birçok şey söylenir ama oraları artık siz inşallah dolduracaksınız. Beşincisi de fıtrat korunmazsa bozulan veya kullanılamayan bir değerdir. Aslında aleyhissalatü vesselam Efendimiz de biraz önce hadiste bunu söyledi. Herkes İslam fıtratı üzere doğar ama sonra ne olur? O sonra bozulduğu zaman o bozulmanın bazı nedenleri var. Neden bozulur fıtrat? Eğer selim bir aile olmazsa fıtrat bozulabilir. Kötü bir çevre varsa, sosyal çevreler, artık akraba çevresi, iş çevresi, bu şekilde hayatını devam ettirdiği o çevreler kötü ise bozulur. Hatalı bir eğitim varsa bozulur. Yanlış telkinler varsa bozulur. E, gayesiz bir hayat algısı varsa bozulur. Ve insan fıtratını bozar ya da fıtratının üstüne bir şeyler ekler, bir şeyler koyar da o fıtratını kullanmazsa ne olur biliyor musunuz? Özgürlüğünü kaybeder. Her türlü fıtrat bozulması esaret getirir, kölelik getirir aslında. Siz fıtrata uygun yaşadığınızda, Allah'ın kodladığı o ilahi programa uygun bir biçimde bir hayatın sahibi olduğunuzda aslında hürriyeti elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü fıtrata kodlanan en önemli mesele kulluk, kullukta gerçek özgürlük zaten. Dolayısıyla fıtratın bozulması ya da fıtrata aykırı şeylerin yapılması insanı düşürdüğü şeyi biz buradan anlamış oluyoruz. E fıtrat bozulunca öz bozulur. İnsan özüyle, asıl özüne ait olan şeylerle sürekli kavga halinde olur. Bir türlü özgürlüğü elde edemez. Özgürlüğü dilinden düşürmese de aslında özgürlük dediği şey yanlış ve sanal sahte şeylere sarılarak bir hayat geçirmiş olur. İşte insanın özgürlüğe erişebilmesi için dönüp fıtratıyla bir daha tanışması, kendisine kodlanan o ilahi programla yeniden buluşması gerekir. Bunun için içinde Hazreti Ali'nin söylediği şu üç soruyu sürekli insan sorması gerekir. Sürekli. Min eyne, fi eyne, ila eyne. Bu üç soruyu. Min eyne, nereden? Fi eyne, nerede? İla eyne, nereye? Daha da anlaşılır kılalım bazı kardeşlerimiz için. Ey insan, nereden geliyorsun? Şu an neredesin? Nereye gidiyorsun? Üç soru. Cevaplarını da verelim. Min eyne, nereden? Önceki hayattan. Bizim hayatımız sadece bu hayatla başlamadı ki. Biz ruhlar aleminde Bizim şu anda mahiyetini çok iyi anlayamadığımız ama biraz ayetlerin, hadislerin bize öğrettiği üzere bazı şeyleri biraz kısmi olarak anlayabildiğimiz bir hayat yaşadık. O hayatta bir şeyler oldu. Biz misak dediğimiz bazı sözleri verdik, ahitleşmeler oldu. Onun için bir önceki hayatımız var. Fe eyne, şu anda neredeyiz? Ölümlü bir hayat yaşıyoruz. Doğduk, gençliğe eriştik, olgunlaştık eğer Allah bize ömür veriyorsa, yaşlandık, sonra da ecel ne kadar takdir edilmişse o ecel geldiği zaman ölümlü bir hayat, yani sonu olan bir hayat yaşıyoruz. İla eyne, nereye? Öteki hayata. Bu hayattan sonra ebedi bir hayat var ve biz oraya doğru gidiyoruz. Bu üç soru insanı fıtratıyla buluşturacak sorulardır. Bu üç soruyu iyice anlar, bilinçli bir biçimde cevaplar bulunur. Bunun için gayret sarf edilir, biraz çabalar ortaya konursa kişi fıtratıyla tanışır. Yaratılış gayesinin ne olduğuna ait temel bir meselede aslında cevaplar bulur. Gayenin kulluk olduğunun bilincine erer. Kulluğu elde edince de tüm sahte ve sanal özgürlüklerden kendini kurtarır. Gerçek ve hakiki özgürlüğe böylelikle erişmiş olur. Böyle olduğu zaman da insan gerçek manada o özgürlüğün tadına erişir. Fıtratla özgürlük arasındaki bağ güçlü bir bağdır dedim ya, işte böyle bir haldir. Aslında her özgürlüğe çağrı bir yönüyle öze çağrıdır. Kişinin kendisine gelmesine ait bir davettir. Fıtratına dön demektir aslında bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de o davetini yaparken bunu söyledi aslında. Bir yönüyle Efendimiz aleyhissalatü vesselam insanları İslam'a davet ederken kendilerine davet etti. Ya dönün dedi kendinize, dönün. Bir dönün, iç dünyanıza dönün. Allah'ın size kodladığı o ilahi formata, o ilahi programa bir dönün. Bir varlık gayenizi tefekkür edin, düşünün. Nereden geldiğinizi bir düşünün. Şu anda neredesiniz düşünün. Nereye gideceksiniz düşünün. Hayatın bir gayesinin olduğunun farkına varın ve böylelikle fıtratınızı bozan ve fıtratınızın üstüne perdeler üstüne perdeler, kapılar üstüne kapılar, kilitler üzerine kilitler koyan etrafınızdaki bütün o prangalardan, o sizi yanlış yerlere sevk eden zindanlardan, ayaklarınıza takılan o zincirlerden kurtulmanın yollarını arayın. Dönün özünüze, fıtratınıza dönün ki o özgürlük denilen hasreti çekilen o güzel seviyeye erişin. Dolayısıyla fıtrata çağrı meselesi önemli bir çağrıdır.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu çağrıyı yirmi üç yıl boyunca asla dilinden düşürmemiştir. Sahabe efendilerimiz, Allah hepsinden ebeden razı olsun. Onlar da önce kendileri bu işi çok iyi anlamış, sonra da başkalarına ulaştırma noktasında çok ciddi gayretler ortaya koymuşlardır. Böyle oldukları için de fıtratlarıyla buluşan, fıtratlarını koruyan bir toplum oluşturmuşlardır ve nicelerini de o fıtratlarını bozan ya da fıtratlarının farkına varmayan nicelerini de bununla tekrardan buluşturarak hürriyete, özgürlüğe kavuşturmuşlardır. İnşallah biz de şu zor zamanlarda ve zeminlerde kendi fıtratımızın farkına varırız. Allah'ın bize yüklediği ve kodladığı o ilahi programı biraz olsun anlarız, tanırız, gereğini yerine getiririz. Fıtratını bozan ya da fıtratından gafil yaşayan nicelerine de bunu hatırlatma ve onları fıtratlarıyla buluşturma adına bazı adımlar atmış oluruz. Allah bu uğurda hepimizin yar ve yardımcısı olsun ve bizi her daim böyle bir gayretin ve çabanın içerisinde kılsın.